Saldırgan sokak köpekleri ile ilgili düzenleme üzerine AK Parti'nin çalışması devam ediyor. Peki çalışmada hangi noktaya gelindi? Meclis Temmuz ayında kapanmadan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teklif sunulacakmış. İşte tüm detayları AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'e soracağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ee, son durum nedir? Saldırgan sokak köpekleri ile ilgili düzenlemeyi bu dönem içerisinde meclise sunacak mısınız?
Hem toplumsal manada hem de sağlık açısından, toplum sağlığı açısından bir sorun olduğunu görüyoruz burada. Bunu ortadan kaldırma adına beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veterinerlik Hizmetleri Kanunu ve beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu kapsamı içerisinde ortak bir metni oluşturma açısından şu anda çalışıyoruz. Dediğim gibi görüşler çok kıymetli, çok değerli. Gerek e, köpek saldırısı sonucu yaralanan aileler, e, gerek trafik kazasına sebebiyet veren, vefat eden ve yaralanan aileler, kişiler, yine kuduz riski kapsamında tedavi olan ve bu riski taşıyan e, kişiler olmak üzere toplumun her kesimiyle, işte barınak, özel barınakları olan e, hayvanseverlerimizle, derneklerimizle çok yakın bir e, görüşme trafiği yürüttük. E, en önemli başlık e, kısırlaştırma başlığı olacak. Burada hem mahalli yerel yönetimlerin hem de bakanlığımızın, Tarım Orman Bakanlığımızın çok güçlü bir desteğini burada belirlemiş olacağız. Yine e, bu kısırlaştırma ile beraber sahiplendirme. Yani bizim aynı zamanda hayvansever vatandaşlarımızın da çok güçlü bir destekleme noktasında sahiplendirmeye özendirmemiz gerekiyor.
Uyutulma olacak mı?
Bu olmak zorunda. beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veterinerlik Hizmetleri Kanunu ile diğer Toplum Sağlığı Kanunu Anayasamızın elli altıncı maddesi kapsamında toplumsal risk taşıyan, kuduz riski taşıyan, e, hastalıklı ve aynı zamanda e, barınakta kalma ve barındırma ve sahiplendirme imkanı olmayan, besleme zorluğu çeken e, hayvanlarımız var. Dolayısıyla bizim buradaki e, bu hayvanları siz barınaklarda diğer hayvanların da sağlığını ve güvenliğini korumak zorundasınız. Barınak dediğiniz
Nasıl bir kriter olacak peki? Hangi hayvanların uyutulacağı mevcut yasada geçecek mi? Nasıl belirlenecek?
elbette ötenazi kavramı olaraktan uyutma kavramı geçecek. Bir defa Duygu Hanım şunu belirtmemiz lazım. Sokaklar güvenli alanlar değildir hayvanlar açısından. Çünkü soğuk vardır, açlık vardır, saldırı vardır ve hastalıklar vardır. Yani bizim bir defa hayvanlarımızın güvenli alanlara alınması gerekiyor barınaklara ve barınaklarımızın da niteliğinin artırılması lazım.
Siz orada özelliklerine göre de bazı kademeler oluşturmanız lazım. Sizin barınaklarda da barınma imkanı olmayan, kuduz hastalığı taşıyan veya farklı e, hayvansal hastalıkları taşıyan, saldırganlığı artmış, rehabilite edilemeyen e, ve birçok noktada beslenme bozukluğu, güçten düşme ve acılar içerisinde hayatını sürdürmeye çalışan hayvanlarımız var. Bizim bunların acı çekmesini ve bu şekilde e, eziyet görmesini biz arzu edemeyiz. Bunların tabii e, belediyelerimizin, mahalle idarelerimizin alacağı tedbirlerle beraber, ötenaziyle beraber e, bu sürecin e, korunaklı hale getirilmesi ve tamamlanması gerekiyor. Sokaklarımızın güvenli hale gelmesi gerekiyor. Bu köpeklerin mutlaka toplanması lazım ve nitelikli, yaşamsal kalitesi yüksek barınaklara alınması gerekiyor. Ve barınaklarda da barınma imkanı kalmamış, rehabilite edilemeyecek, saldırganlığı artmış, kuduz riski taşıyan, hastalık taşıyan, güçten düşmüş ve beslenme bozukluğu noktasında yaşamsal acılar içerisinde olan hayvanlarımızın da uyutularaktan yaşamlarına son vermesi gerekiyor.
Bar barınağa alınan bir sokak köpeğinin, köpeğine daha doğrusu ötenazi uygulanacağına kim karar verecek?
Oradaki yerel yönetimler biliyorsunuz barınaklarımızda veteriner hekim kontrolünde buraları ihdas ediyorlar, kuruyorlar.
Hı hı.
Veteriner hekimlerimizin kontrolünde ortaya çıkacaklar hususlardır. Yani kuduz hastalığı taşıyan, diğer e, bulaşıcı hayvansal hastalık taşıyan, saldırganlığı artmış ve diğer hayvanlara zarar veren, parçalayan ve aynı zamanda da e, rehabilite edilemeyecek boyutta e, yaşamsal e, yeme bozukluğundan diğer e, farklı e, biliyorsunuz ki farklı ırklarda e, işte vahşi bir e, hal almış köpekler de var. İşte bunların tabii tespit ve e, bu kararı verecek yerde oradaki barınaktaki yönetici, veteriner hekim ve kamu yöneticileri olacaktır, mahalli idare yöneticileri. Barınaklarımızdaki yaşamsal kaliteyi de artırmamız gerekiyor. Sahiplendirmeyi çok güçlü kılacak, bakanlık desteğini ve mahalli idareler işbirliğini artıracak. Aynı zamanda kısırlaştırmayı yine bakanlık desteği noktasında en güçlü desteği verecek. Barınakların niteliklerini ve sayısını artırma noktasında ciddi destekler verecek. Aynı zamanda bu kaçak üretim, biliyorsunuz malumunuz, çok merdiven altı belli nitelikteki, özellikteki köpeklerin üretimi noktasında bir kaçak üretim var. Bunlara cezai müeyyide getirecek. Yine çok gelişi güzel hayvanların toplanıp acılar ve eziyet içerisinde taşındığı, başka ilçelere bırakıldığı gibi daha hoş durumlar da var. Yine bunları da ihtiva edecek bir dengeli, toplumun makul sayabileceği ortak bir toplumsal barışı da gözetecek bir teklifi inşallah bayramdan sonra kamuoyuyla paylaşırız.
Kamuda tasarruf düzen